Merhabalar sevgili Başaklar, yükselen Başaklar ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar. Nisan ayı sizler için nasıl geçecek bunları paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Evet sevgili Başaklar, bu ay sizler için ilişkilerde netleşme, kariyer ve finansal konularda planlı adımlar atma ile kişisel gelişimde derinleşme zamanı olacak. Detaylı değerlendirmeler, geçmiş deneyimlerden ders çıkartma ve geleceğe yönelik adımlar atma fırsatı sunuyor olacak. İlişkiler ve aşk açısından baktığımızda bu ay için netleşmeler ve dönüşüm, yönetici gezegeniniz Merkür retrosunun sona erdirmesiyle birlikte iletişim sorunlarını azaltacak ve ilişkinizde daha netlik kazanacaksınız. Eski bitmeyen meseleler çözüme kavuşabilir. Aynı zamanda Venüs retrosu bir bitişiyle de duygusal konularda daha dengeli adımlar atabilirsiniz. Sağlıklı iletişim, toksik ve zorlayıcı ilişkilerden uzaklaşma kararı alabilir, daha samimi ve yapıcı bağlar kurabilirsiniz. Bu süreç ilişkinizde uyumlu ve karşılıklı anlayışı güçlendirecek. Kariyer ve finansal açısından baktığımızda da sevgili Başaklar için ise Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisi kariyerinizde yeni hedefleri belirlemenize ve uzun vadeli planlar yapmanıza olanak tanıyacak. İş ortamınıza detaycı yaklaşımlarınız sayesinde projelerinizi daha verimli şekilde organize edeceksiniz. Maddi konularda dikkatli olmalı, finansal konularda risk almadan daha detaylı bir şekilde değerlendirme yapmanız önemli olacak. Ani kararlar yerine sağlam temeller üzerine kurulu adımlar atmanız uzun vadeli başarılar getirecek. Sağlık ve kişisel gelişim açısından baktığımızda Nisan ayı geçmiş deneyimizle yüzleşmek, onlardan ders çıkartmak için bir fırsat sunuyor olacak. İçsel rehberliğinizi dinleyerek duygusal olarak büyüme ve olgunlaşma süreci içerisine girebilirsiniz. Stres ve enerji yönetiminde yoğun tempoya rağmen düzenli egzersiz, meditasyon ve sağlıklı beslenme ile beden ve zihin dengenizi korumanız gerekiyor olacak. Stres yönetimi tekniklerini uygulayarak günlük hayatın getirdiği zorlukları daha etkili bir şekilde başa çıkmanızı sağlayacaktır. Özet olarak baktığımızda ise Nisan ayına sizler için sevgili Başaklar, ilişkilerde netleşme, kariyerde, maddi konularda planlı adımlar atma ve kişisel gelişimde derinleşme fırsatı sunuyor olacak. Bu dönemde en iyi şekilde değerlendirmek, içsel rehberliğinizi dinlemek, sağlığınıza özen göstermeniz yine çok önemli. Anlatmış olduklarım elbette ki genel etkiler. Sizler de kendi haritanız üzerinden bireysel danışmanlık alarak bu ayın size özel etkilerini öğrenebilirsiniz. Umarım bu ay sizler için çok güzel ve verimli geçer. Kayıplarınız kazanca dönüşmesi dileğiyle güzel ve muhteşem bir ay diliyorum.